Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ceren Yaldız, yani şeyimde dolanıyordum her shortlarımda YouTube'daki. Ve Ceren Yaldız numarasını veriyor. Hadi bakalım. İnşallah doğru.
Söylüyorum. 0539. <laughs> İnanamıyorum. Ben arkadaşlar videosunuz haksızlık. Ben yani siz üzülüyorsanız ben numaramı da veririm. Hiç sıkıntı yok. Üzülmenizi istemiyorum hiçbirinizin. Madem haksızlık, madem Instagram'larınız yok. 0539 251.
İnşallah kaldırmamıştır.
Verme değil. Üzüldünüz siz. Vereceğim, öyle bir dünya yok artık. Veriyorum. 0539 251.
Kızı.
Hayır verme, yazmayın bana.
Evet.
Zaten dağılmış kuzularım dağılacak kadar. Arda arda ararsanız küserim. Kapatırım bu numarayı. Yeni numara alırım. Ahmet teşekkür ediyorum. 251 68 97. Anla aha naneyi yedi. Naneyi yedi, naneyi yedi, naneyi yedi. <laughs> Ahmet.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizler için böyle bilgiler istiyorsanız beğenin.